Hocalara geldik, hoş geldiniz arkadaşlar. 11. sınıflarda birinci dönem neleri gördük? Şimdi ikinci dönem neleri göreceğiz? Dilerseniz hemen göz atalım. Birinci dönemde yaptık arkadaşlar. Doğal sistemler dediğimiz coğrafyanın bitmez tükenmez koskocaman bir ünitesine yine devam ediyoruz. 9. sınıfta karşımıza çıktı. 10'da çıktı. 11'de de çıktı ama son noktalara doğru gelirken doğal sistemleri biz burada bir elden tekrar geçiriyoruz kısa da olsa. Sonra hemen coğrafyada beşeri coğrafyaya 10. sınıflarda kaldığımız yerden daha detaylı bir şekilde devam ediyoruz. Nüfus politikalarından söz ettik. Sonra yerleşme özelliklerinden yerleşme coğrafyasını elden geçirdik. Ekonomik faaliyetlerle doğal kaynaklar arasında nasıl bir ilişki var? Hangisi artarsa hangisi azalır? Yağış artarsa tarımsal üretim artar mı, azalır mı gibi bağlantılar kurduk ve devamında arkadaşlar Türkiye'nin ekonomik politikalarına değindik. Türkiye'de hangi yıllarda hangi ekonomik politikaları uygulamıştık hatırlarsanız Türkiye'de tarım ve tarım metotlarında modern tarıma yani entansif ya da intansif tarıma özellikle vurgu yapmıştık arkadaşlar. Devamında geldik ikinci döneme. İkinci dönemde neler yapacağız? 11. sınıflar dikkat diyoruz. 11. sınıflarda beşeri sistemlere devam ederken Türkiye'de tarımda da kalabiliriz. Bazı okullarda olabilir. Ama tarımı bitirdikten hemen sonra biz ne yaptık? Türkiye'de hayvancılık. Türkiye'de küçükbaş hayvancılık neden yaygın? Acaba bozkırdan mı? Acaba insanların tercihi mi? Neden biz bunu yaptık? Yoğunlukları karşılaştıracağız Türkiye coğrafyası üzerinden. Sonra hemen sanayiye büyük ham madde oluşturan Türkiye'de madenlerden söz edeceğiz. Bor minerallerinden söz edeceğiz. Geleceğin enerji kaynağı, dünyada birinci olduğumuz hatırla. Sonra biz bu madenleri nasıl işliyoruz? Sadece maden mi işliyoruz? Araba üretecek miyiz biz? Acaba kağıt fabrikalarımız var mı? Bize yeter mi? Türkiye'de sanayinin dağılımını harita üzerinden detaylı şekilde konuşacağız. Tabii ki ham madde, enerji, ulaşım ağlarıyla bağlantı kurarak arkadaşlar. Devamında ne yapacağız? Bakın arkadaşlar tekrar küresel ortam, küresel ortamda bölgeler ve ülkeler nezdinde ilerleyeceğiz. Diyeceğiz ki dünya tarihinde ilk kültür merkezleri nereler? İnsanlar nerelerde yaşadı? İlk insan neredeydi acaba? Yorumlar yapacağız. Tarımla mı uğraştılar? Hayvancılıkla mı uğraştılar? Ama bunu yaparken bir de kendimizden söz edeceğiz. Anadolu'da ya da dünyada Türklerin ilk ana yurdu neresiydi? Orta Asya'ydı. Türkler Anadolu'ya geldi mi? Sonrasında Türkleri vazgeçip burada hemen tekrar dünyaya döneceğiz. Diyeceğiz ki dünya üzerinde küresel ticaret nasıl? Dünya ülkeleri arasında turist var mı? Yani dünyada turizmden söz edeceğiz. Sonra yine geçen yıllarda yaptığımız özellikle MEB müfredatında hiç vazgeçilmeyen bir nokta Almanya. Dünyanın sanayi kalbi, Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'dan söz edeceğiz. Ve yine bazı ülkelerde biliyorsunuz mesela Fransa'da modern tarım var. Ama Somali gibi bir ülkede ilkel tarım var. Biz tarımla ekonomik ilişkiler arasında bir bağlantı kuracağız. Yani gelişmiş ülkelerde tarımda gelişmiş midir? ÖSYM'nin ya da Milli Eğitim'in Fransa örneğinden hareketle Fransa ile Somali'yi karşılaştıracağız. Sadece bir örneklem olsun diye. Ve sonrasında arkadaşlar Uluslararası örgütlere el atacağız, değil mi? Birleşmiş Milletler'den bahsedeceğiz ya da NATO'dan bahsedeceğiz ya da Dünya Çevre Örgütümüz neydi? Greenpeace'ten söz edeceğiz arkadaşlar. Devam ederken en sona doğru dünyada çevre sorunları neler? İnsanların bitmez tükenmez arzuları doğal kaynakları tüketti ve bunun sonucunda hangi çevresel sorunlar ortaya çıktı ve çevresel etkiler neler oldu? Bunları detaylı şekilde inceleyeceğiz. Devamında arkadaşlar doğal kaynakları sürdürülebilir nasıl yapabiliriz? Yani bir doğal kaynağı kullana kullana nasıl olur da bitmesin diye ek çalışmalar yapabiliriz. Mesela elimizdeki maden bitebilir ama barajdaki su bitse de tekrar kendini tamamlayabilir mi acaba? Yeni teoriler üreteceğiz. Sürdürülebilir kullanım ÖSYM sorularında da çok çok karşımıza çıkar. Ve biz buna da aslında bir anlamda geri dönüşüm diyeceğiz. Yeni trend nedir? Doğada, kaynaklarda geri dönüşüm. Kullandığımız bir şeyi tekrar kullanabilir miyiz? Gibi gibi soru tipleriyle biz bunları destekleyeceğiz sevgili arkadaşlar. O zaman hepinize kolaylıklar diliyoruz. Hoşça kalın.